Mıncırcığım bak şimdi kardeşim.
Evet abi.
Elini böyle yaptığın zaman var ya bir alttan bir titreme geliyor. Ayıp bak, aileler bizi izliyor.
Abi bak şu an ben sana şöyle göstereyim bir saniye.
Görüyoruz. Göster bak. Bir oturduğun yeri bir göstersene baba.
Bak abicim bak.
Oturduğun yeri bir göster. Bak burada bir tane çocuk yazmış. Abi diyor kız kardeşimle izliyorum diyor. Mıncır'ın hareketlerinden rahatsız oluyorum. Öteki yazmış annemle izliyorum rahatsız oluyorum. Abi koltuğu gösterme, bir çadır mı kurdun sen?
Böyle oturdum ya.
Çadır mı kurdun?
Yok abi evde oturuyorum ben şu an evdeyim evde.
Kıyafetlerini görebilir miyiz? Tamam bir bakalım çadır kurulmuş mu?
Ne çadır abi evdeyim şu an. Yukarı ev yani şöyle baksana.
Hayır artık telefonu karşıya koy, çadır mı kurdun, ne yaptın?
Yok çadır değil oturduğum oda bura abi.
Hayır oğlum şeyini göster yani. Karşıya koy görelim ne giymişsin ne etmişsin.
Ha anladım. Dur abi nasıl yapabiliriz onu? Bir saniye. Şöyle koyayım. Böyle abi.
Hangi kızın gözü kördü lan? Şaka. Aa sen biraz çadır sağa doğru gitmiş sanki.
Ya estağfurullah abi böyle şeylerle işim yok ya.
Abartma bir şey demedi.
Kimi alıyoruz kanka?
Geliyor şimdi çok güzel bir kız geliyor. Mıncırcığım ama abla deme rica ediyorum bak ses.
Mıncır bak kızlara yürürken kanka gerçekten hani direkt yürüme kanka ya. Hoş olmuyor. Gerçekten hoş olmuyor. Bir de çünkü gizliden yapıyor.
Bu ses kimden geliyor?
Müzik çalıyor ya arkada.
Ha senden mi geliyor?
Aynen aynen. Müzik çalıyor kanka şu an. Osi'yi alsana Osi'yi. Ya da Manolya'yı alalım.
Ha Manolya. Bakıyorum hemen Manolya'ya.
<clears throat> Al bakayım Manolya'yı.
Tamam.
Bu da Belçika'da ne yapıyor abi bu karı ya? Ben bunu harbi merak etmeye başladım yani. Bir de her gün bir tarz değişiyor.
Bu arada
Her gün bir tarz değişiyor.
güzel dans ediyor. Bilgin var değil mi? Çok güzel dans ediyor.
Belçika'da ne yapıyorsun sen? Ney bu amaç? Hı?
Nasıl?
Ne yapıyorsun Belçika'da diyorum. İçerik çekiyor musun hala?
Evet.
Ne çekiyorsun? Ya hala kanka niye bu bunlar çıkıyor böyle?
Bak buna başkaları dans ettirtip küfür ettirtiyor. Hiçbir şey demiyor.
Hiçbir şey demiyor.
Senin bu...
Evet evet evet. Biz deyince bize bir trip atıyor abi.
Abi
Gereksiz bir yerde.
yani kusura bakma da sen açıyorsun orada dans ediyorsun. Oryantal sana ana avrat küfür ediyor. Bir şey demiyorsun. Adam...
Ben direkt şu içerikleri o yönde zaten onun. Öyle yani içerikleri.
Evet ya bir de yalandan böyle sosyet şey namuslu kadın ayağına yatıyor bu sefer.
Mayda Hanım merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Ne iyidir ya senden.
İyi, ne olsun.
Özledin mi beni? Bayağıdır görüşmüyoruz.
Göremiyorum seni.
Ya işlerimiz hapis mevzuları falan var. Kilise temizliği falan işte onları yapıyoruz.
Güven, nasılsın?
Ay, elli saat çalışma var yani.
Sağ ol e, üstün zekalar hocası.
<clears throat> Kim nasıl kime sordun sen nasıl olduğunu?
Mıncır merhaba yavrum.
Merhaba abla merhaba.
Acaba Mıncır'a bir tavsiyesi var mı Can, bir soru sorsam? Maide, sen üstün zekalar okulunda öğretmenlik yaptığın için Mıncır çok güzel bir kardeşimiz. kardeşimiz. O daha on sekiz yaşında. Açılış yapmak istiyor. Bu konuda ne gibi şeylere dikkat etmesi gerekiyor?
on altı yaşa kadar Viskar testi uygulayabiliyoruz. altı ve on beş yaş arası Viskar uygulanır. on altıda da eğitimi biter.
Ya Mıncır on sekiz yaşında ya. Büyüdü yani.
on sekizde geç kalmış oluyor.
Gelse eğitim vermez misin Mıncır'a?
Eğitimlik bir durum yok.
Yok, on altı yaşından büyüklere olmuyor.
Adım adımlı bir şekilde böyle eğitim veremez misin?
Nasıl yani?
Ya normal konulu işte yani konusu olacak. Sen eğitim vereceksin Mıncır'a.
Yok, robotik kodlama ve üstün zekalarla ilgili benim biliyorsun.
Bireysel yolda. Birebir ders, birebir. E tamam adam zeki zaten.
O da üstün zekalı.
Aynen.
Tamam da eğitimi bitiyor.
Yani bizi kırmaz mısın destek olsan?
Evet.
Güdülemek sadece on altı yaşa kadar oluyor. Akademik olarak zaten bir şey katamaz.
Mıncır sen şu an neye, nereye gidiyorsun lan? Liseye mi gidiyorsun?
Evet, açık öğretim lisesi okuyorum.
Açık öğretim lisesi. Ne peki hedef? Ne olmak istiyorsun?
Valla şu an bir hedefim aşçılık olarak düşünüyorum, bilmiyorum.
Aşçılık. Ne diyor olur mu şimdi? Aşçılık eğitimi sen nasıl alacak Mayda bu?
Gastronomi üniversiteyi kazanacak, orada okuyacak.
Abi ben bir müzik verir misin? Gerçekten ciddiyim.
Evet, lütfen çok ciddi bir şey konuş artık. Yoldan çıktı her şey.
Mıncır benim kardeşimdir. Okulsa okul. Güven. Eğitimse sen İstanbul'la alakalı bir şey olduğunu sen ele atıyorsun. Mesela geldi İstanbul'a abi kalacak yerim yok.
Evet.
Açıyorsun ha.
Hemen.
Güven. Bak çok ciddi hassas bir konu. Bu adam kanka, bu adam bizim gibi olmayacak lan.
Bizim ekipten.
Bu adam TikTokçu olmayacak. Bu adam okuyacak adam olacak.
Helal.
Bu adam burada yayın açıp itle kopukla kavga etmeyecek.
Yani yaşı daha küçük bir mesleği olsun tabii ki. TikTokçu bir meslek değil ki.
Yeter kapat.
Evet. E, yalnız Maide, biz seni seviyoruz. Seni de özel görüyoruz. Bu konuda destek olamaman bizi çok üzdü.
Ya kendi bir de eğitimci yani bak.
Zekalar konusunda mı?
Ön yargıyla yaklaşması eğitimci bir kadına hoş değil. Anca asabiyle konuşsun.
Evet.
Ne oldu, asabiyle buluştun mu sen?
Yok, o nerede yok oldu o. Beni silmiş herhalde.
Mersin'e gidecek şimdi Eda'nın yanına.
Beni silmiş herhalde.
Yo yo Eda'dan sonra sana bir plan rota oluşturuyor. Dur bakayım ne olacak. <laughs> Eda'dan sonra geleceğim diyor. Samsun'muş yani rotası.
Rota.
Sen Antalya'da mıydın?
Ben Samsun.
Oo, Samsun, o Eda Mersin, Antalya'dan Samsun'a geçecek.
Bir,
Abi
can bir yemek yayını ye.
Eda
adamlar rotaya bak. Bir taşta üç kuş. Bir taşta üç kuş abi.
Yemek yayını çok güzel olur. Maide yemek yayını çok güzel gider.
Aynen aynen. Bir yemek yayını işte beraber mutfakta yine yayın açın izleyelim.
Kimle?
Çamaşır makinesi bozulabilir mesela, bir şeyler olur. Orada yardım eder sana.
Adamın elinden geliyor yani. Tabii tabii.
Tabii.
Asabi mi bana yani?
Bulaşık makinesi bozuldu.
Ona.
Asabi asabi aynen.
Oo, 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 oo.
Evet. Var mı bir isteğin Maideciğim ya? Sıktın ya.
Sizi seviyorum, kalbinizi seviyorum, öpüyorum. İyi geceler.
Hepimizi mi?
Can çok değerlisin, Güven çok değerlisin. Mıncır seni tanımıyorum, tanıdığıma memnun oldum abla.
Teşekkür ederim abla, teşekkürler.
Bir tık hangimizi Maide?
Mıncır'ı öpmüyor musun sen?
İyi yayınlar diliyorum.
Bir tık.
Mıncır'ı da öp ya.
Maide bir tık hangimizi?
Hepimizi öp. Nezaketli ol. Ah. Oluk oluk attın ha bu sefer. <laughs> Mıncır onu hissettim. Bak onu hissettim Mıncır. Oluk oluk geldi bu sefer.
Estağfurullah.
Harbi oluk oluk geldi. Yüzden anladım yani mimiklerden.
Estağfurullah abi.
Abi Nesli diye bir kız var. Alsana onu.
Müsaadenizi istesem olur mu? İşe gideyim ben yavaş.
Nereye kardeşim ya?
Vallahi işe çıkacağım.
Ya TikTokçusun sen amına koyayım ya.
Ha, yemin ederim. Ha, vallahi gerçekten gitmem lazım. Saati geldi çünkü.
TikTokçu değil misin sen şu an?
Ya TikTokçuyum da ikisini bir yapmak zorundayım ben bu işin. Mecbur.
Hayda.
Yani
Niye?
Aa.
Kardeşim yani TikTok'a odaklan işte.
ya TikTok'a oda- odaklanıyorum da mecbur o iş yani. Gerçek işim o benim.
Ya bak Mıncır bu işte daha çok para var kardeşim, sen yapma.
Ya bu işte çok para var biliyorum da mecbur o işi yapmak zorundayım kesin. Ya çünkü yaptığım iş olduğu için benim. Bırakmıyorum o işi şu an. O yüzden.
Dramatize yaratma şey. Bak Mıncır.
Evet.
Dramatize
Kanka bu
Yo, hayır dramatize değil hayır.
yaratma.
Taha Can Taha ısrarla P
Onu
Hayır.
K isteği atıyor.
yapma. Tamam mı?
Tamam tamam.
Can alayım mı?
Al bakayım al konuşalım.
He.
Dramatizelik yapma kardeşim.
Burada Nika, burada
Ne yapıyorsun
Tamamdır abi.
kim var?
lan?
Bak.
Eskort mu ne?
Bak bak aç. Eda şunun bir cevabını verir misin aşkım?
Hayda o kim ya? Ver bakayım bir onu.
Şunun bir cevabını versene.
Oo grup.
Grup seks.
Mika gel buraya gel gel.
Grup.
Gel, gel çabuk buraya.
Vay grupçu.
Bunlar ne anlarlar?
Gırt, gırtlakçı Taha.
Gel gel çağır bakayım.
Pardon, ay özür dilerim, kolim var.
<laughs> Gırtlakçı seni gırtlakçı.
Kapat kapat üstünü kapat üstünü üstünü kapat.
Abi yine mi çağırdın? Şu kadını niye ortaya alıp duruyorsunuz ya?
Bakın kızlar kapanın. Kızlar kapanın. Bak bu altta gördüğünüz güven tanıştırayım.
Şu, şu Mika adamını niye Mika'yı?
Gırtlakçı.
Sizi kankam sizi yemin ederim seviyorum, öpüyorum, ben kapatıyorum.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Kanka hangisine hangisiylesin bugün?
Taha. Taha
Taha
Kanka üstünü kapat.
bir...
Hayır hayatta çekemem.
hangisi Taha?
Üstünüzü kapatın o şekilde.
Kanka hangisi?
Kanka vur, vurduracak o. Taha bir şey söyleyeceğim. Mika.
Vurduruyor mu? He lan erkekler.
Vurduruyor. Dur dur bak söyle. Taha bir bana baksana Taha. Erkeklerden birini
Ha.
Abo sana şu şu adam.
gösterse. Ka o mu? Kanka iyi gırtlakçıdır ha. Taha. Taha iyi gırtlakçı, haberiniz olsun, tiyoyu vereyim ben size.
Niye bu kadar ciddi?
Taha iyi gırtlakçı. Taha iyi gırtlakçı kanka.
Niye bu kadar şey mi bu?
Lan senin sarışın tabi lan. Gücüsü.
Kankam biz kapatıyoruz hadi.
Oğlum beş erkek, beş altı erkeksiniz bir kız lan.
Gücünü sen oğlum.
Altı erkek bir kız.
Ya bir insan gider mi abi? Neredeyse gider mi ya bir insan? Nasıl bir adam amacı bu ya?
Abi bunu
Sadece sadece.
emin olun da yapamıyordur, ben sana söyleyeyim. Elimde bilgiler var.
Ya ne var bu? Mıncır ne var bu işin?
Bilmiyorum abi ben.
Bir şey söyleyeceğim. Hep algı oluşturuyor. Emin ol bunların hiçbirini yapamıyor. Bilgi var.
Kim abi?
Kalkmıyor bile, ben sana söyleyeyim.
Kim ya? Ne diyorsun ya sen?
Abi Ta'dan bahsediyorum. Bir şey yaptığı da yok ben sana.
Ya boş ver, sen bu adama niye tutuldun bu kadar? Bir bilgisi mi var seninle alakalı? Koz mu var?
Var tabii, gırtlakçı bu kanka. Bu böyle yalandan karıları alıyor böyle playboy.
Adam da sana diyor kanka niye Dubai'ye gittin diyor. Niye gittin kanka?
Ben Dubai hiç Dubai etmedim ki, yalan söylüyor.
Ya gitmişsin kanka, adam Dubai'de görmüş seni ya.
Suudi Arabistan'a gittim ben.
<clears throat> Dördüncü yazsanıza beyler.
Alıyorum. Hep yalandan şov yapıyor.
Asabi yine yayın açmış.
Aa.
Hello?
Hello. Hi.
Hi, how are you?
Thank you. Where are you from?
I'm from Germany. I'm Italy girl. I'm living in Germany.
Okay, get out of here.
Hiç bu kadar.
What?
Get out, get out.
Where are you from? Hä, woher kommt ihr?
We are from Turkey.
Okay, nasılsın? Was labern die?
Get out Luana, get out. My friend coming.
Ja. Beleidigen die, die beleidigen?
İtalyanca mı konuşuyor bu ya?
Ee, Luan. Luan.
Çıksana. Ne?
Warum soll
Güven şunu göndersene kardeşim ya. Şeyi bekliyor.
Lan of.
Asab ne diyorsun Güven?
Ne, başka neydi? Nasıl mı?
Kanka, kanka manyak mısın sen ya?
Yanlış mı söyledim? <laughs> Bak çıktı. Ne diyeyim ben anlamadım ki, başka nasıl çıkar?
Kanka oğlum manyak mısın? Ne kadar kabasın ya.
Kötü bir şey mi söyledim? <laughs> Öyle mi? Çok mu ağır oldu?
Ne diyorsun kanka?
Ha. E bak çıkmıyor abi. Arkadaşlar asabiye der misiniz isteklerini açın?
<laughs> Allah Allah. Evet abi, asabi alabilir miyiz ya bu arada? Nerede o kanka? Yine içti mi o? Ne yaptı? Kendine geldi mi?
Ne almış bilgini herhalde.
İsteği atsın abi, isteği atsın.
Mıncırcığım iyi misin?
O Roma Gurme var ya, onun da
İyiyim abi iyiyim.
Hayır. Yine.
Eda dans ediyormuş. Dur bakayım, gideceğiz şimdi ya. Mıncır. Kaçta işin kardeşim?
Efendim abi.
Kaç dakika sonra?
Valla iki gibi çıkacağım da bir elimi yüzümü yıkamam lazım. Bir çay içeceğim.
Kaç saat çalışacaksın kardeşim?
Efendim abicim?
Kaç saat çalışacaksın?
Ya, toplamama bağlı. E, doldurdum mu erken gelirim.
Heh. İyi misin abi?
Usta kendine geldin mi?
Hoş geldin.
Ya kendime geldim çok şükür. Biraz e, şarptım, biraz deşarj oldum evet arkadaşlar. Evet şu anda kendime buyurun.
Usta sen niye böyle ayıptır sorması?
Ayıptır sorması abi. Niye abi?
Ne içmedim ben normalde. İşimi yaptım.
Abi U F O geldi diyor.
Mıncır bir şey soracağım. Ee, kutup yıldızını biliyor musun kutup yıldızını?
Buyur. <laughs> Onunu da kaybediyoruz. Eyvah.
Abi bakar mısın? O cisim duruyor mu kanka? Bir bakar mı o cisime?
Yandaki kim usta?
Ya yanında benim arkadaşlar bir dakika. Bir...
Göster bakayım be. Güven o adamla kavga etsene Güven.
Ne yapayım, ne diyeyim?
O cisme bak, duruyor mu o cisim?
Kavga et. O adamla kavga et. O adamla kavga et. Ben de gireceğim.
Heh, tamam. Ya o kim o?
Cisim duruyor.
Bir göstersene. Tolga abi.
Abi ne yapıyorsun?
Tolga abi bir gösterir misin?
Duruyor lan orada duruyor orada orada. Bir dakika orada. Mıncır abi vallahi U F O var.
Abi bırak orada burada ya. Şu adamı göstersene. Kim o yanındaki?
Abi sen kendini ne yapıyorsun ya böyle kafayı yemişsin iyice?
Kanka. Arkadaşım vallahi U F O var diyorum. Mıncır dışarı çıkar.
Abi bunu bak.
Kutup yıldızının yanında hizasında.
Ya Tolga abi aklımızla oynama. Tolga abi aklımızla oynama lütfen ya. Aklımızla oynama. Şu yandaki adamı göstersene. Abi aklımızla oynama lütfen ya.
Ya yok.
Ben ne kuruyorsun ya?
Abi uçak mı
Korumam benim.
Kafa mı başladı?
indiriyorsun? U F O mu indiriyorsun?
Kimyasal mı içiyorsun artık ya?
Ya yok yok anlamıyorum.
Halis görme Halis, Halis. Net olabilir.
Vallahi bak. Sana bak. Kur'an çarpsın diyorum. Yukarıda
Gidiyor motorun arkada motorun gidiyor.
Yandaki arkadaşa bir çeksene abi Tolga abi, yandaki arkadaşa versene.
Motorun gidiyor. Arkadaşım.
yok e, ev sahibi ya o görünmek istemiyor ya.
Ben de, ben de, ben de. Bir göstersene arkanı.
Tamam ver bir konuşalım iki dakika sohbet ya. Sohbet abi, kısa bir sohbet.
Evet, bir göster.
Kısa bir sohbet edecekmiş.
Evet, ben bir konuşayım. Merhaba.
Ver abi telefonu ver de konuşalım. Öyle şey olmuyor.
Ho- hocam ne yapıyorsun orada?
Ya da şöyle. Kanka çevir bir dakika.
Tamam, tamam.
Korumaları korumaları.
Tamam, yükleniyorum ben, tamam.
Gir güven.
Merhaba.
Selamünaleyküm kral.
Aleykümselam.
Aleykümselam merhaba.
Nasılsın?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyi, çok teşekkürler. Çok sık ziyaret ediyor musun? Chatten öyle yazıyorlar. Sürekli Tolga abinin evine gidiyor musun? Var mı öyle bir şey?
Ben zaten ev sahibiyim ya.
Birader sen bu adamları haplıyor musun ya?
Ha öyle mi?
Yok.
Bu adamların niye kafası güzel?
E ne bu?
Ya genelde içiyor ya Tolga abi.
O saç ne ya?
Aslında
Kanka adamı evden tara. E hocam kaç yaşındasın?
otuz beş.
Bizi tanıyor musun? İzliyor musun yayınlarımızı?
İzliyorum sizi, takip ediyorum genelde.
Usta Tolga ne kadar kira diyor sana birader?
Yani ev sahibi olduğun zaman sürekli böyle...
Tolga ne kadar kira diyor?
sekiz bin.
Ödüyor mu? Sen ne kadar alıyorsun?
Ödüyor da kardeşim ilgileniyor genelde ya. Kardeşim ödeme yapıyor.
Hmm. sekiz bin de çok dayı yani o eve, ben sana söyleyeyim.
Canı sağ olsun ya, sıkıntı yok.
Evet.
Bence beş olur ya o iş. Güven.
Olur. Bence de olur.
Vermesi
Güven sert.
Abi yani ev sahibi olman demek sürekli adamın evine gitmek anlamına mı geliyor? Ben anlamadım ya.
Yok ben genelde gelmiyorum ya. Genelde kardeşim geliyor.
Öyle mi? Yani çünkü biraz ta tacize giriyormuş gibi geldi.
Evet. Arada bir gel.
Hani mal sahibiyiz biz, istediğimiz her yere girebiliriz. O kafa mı?
Yo yo adamları zehirliyor abi. Bak Tolga abinin kafası gitmiş. Bu adamı biri zehirliyor.
Abi normalde bu adam çok sağlıklı bir adamdı.
Orada orada bir adam bu adamı zehirliyor.
Abi adam U F O indiriyor ya saat üçte.
Ya şimdi bu ev sahibi, bu ev sahibi, ben kimliğine bakacağım ev sahibinin. Yarın Twitter'da bir baş soracağım yani, sorduracağım. Abi olmaz böyle.
Bence de.
Olmaz yani, anladın mı? Bu adam sadece alkol içiyordu Güven oraya gitmeden önce. Sadece alkol.
Evet. Abi bak Can çok doğru söylüyor. Niye gülüyorsun ben ondan?
İsim neydi senin bu arada? İsim neydi usta?
Mehmet Ali.
Mehmet Ali. Yani yanlış mıyım hocam?
Yani e, demek istediğimi anlayamadım Can.
Yanlış mıyım birader? Yani bu adam sadece alkol içmiyor muydu?
Tolga abi sadece alkol içiyor ya. Ben e, zaten son zamanlarda tanıdım.
Ee, ne getiriyorsunuz siz bu adama veriyorsunuz? Bu adam kafayı yemiş, U F O geldi diyor.
Biz bir şey vermiyoruz. Tolga abi kendi içiyor genelde.
O peruğun altında mı?
Nasıl?
Kaldırsana bir kafandaki peruğu.
Tehlike yok. Şu an.
Birader bir kaldırsana saçını şöyle bir yalkına bakacağım.
Ha, orijinalmiş.
Aha orijinalmiş.
Evet orijinal.
Pardon kardeşim, rol yaptık ya, saçının gerçek mi sahte mi diye anlamak için.
Protez değil değil mi? Protez değil.
Protezli saçlara karşı şeyim var da düşmanlığım var benim.
Yok değil.
Hmm.
Yanlış anlama hocam.
Biz Can'ı genelde takip ediyoruz. Yani seviyoruz zaten.
Bu bir testti yani. Geçtin testten. Gerçekten iyi bir adamsın. Ne yapıyorsun Tolga abi, güveniyor musun?
Madem Can'ı seviyorsun
Yok takip ediyoruz. Can'ı genelde arkadaş olarak da takip ediyoruz. Seviyoruz yani. Yayınlarını genelde severek izliyoruz.
Eyvallah. Mıncır çadırı kurdu.
abi o zaman bu adamın bu adamın sürekli evine gidip yazık günah. Ya ev sahibisiniz, adam mahcup oluyor.
Mıncır şu aşağıyı bir kadrajı çeksene birader, aşağı kadrajı.
Gitmeyin.
Ayak taraftan bir.
Kanka çadırı kurmuştu. Az önce indirdim, çadırı kurmuş.
Kamerayı bir çevirsene birader sen be. Hayda ne yapıyorsun birader ya?
Ben Tolga abi.
E kameraya çevir dedin abi.
Yana yatırmışsın birader. Çevir çevir.
<laughs>
Birader ne yapıyorsun? Hoş mu? Ne yaptın Mıncır?
Abi kadın da yok. Bu bize mi acaba kaldırıyor? Ne yapıyor?
Sağa yatırmış, sağa yatırmış.
Yok estağfurullah abi, öyle şeylerle şimdi.
Sen sağda sen varsın.
Ya ciddiyim gerçekten.
Güven öyle değil. Sağa yatırmış diyorum. Şey yani.
Ha, tamam pardon doğru.
Sağda sen varsın ne ama. Peru'nun Peru'nun üstünde de sen varsın. Sana kayıyor mu peruk?
<laughs> Sağ deyince ne bileyim. Ya Mıncır sen kimden etkilenerek sağ sol yapıyorsun? Ben anlamadım ki.
Bir şey yapmıyorum ki abi ben şu an. Oturuyorum sizi dinliyorum.
Neyse Mehmet Ali bir Tolga abiye versene dayı.
Tamam iyi akşamlar size de bu arada.
İyi akşamlar dayı.
İyi akşamlar.
Bir eskort çağırsın o adama söyle de ev sahibiymiş zaten.
Eksice mi?
Ha söyle adam ev sahibi. Söylesene, konuşsana şu an.
Evet evet bir çevirsene bir soralım.
Yok Konuş konuş ben.
Biz, bir daha çevirsene.
Abi çekinme böyle şeylerden.
Tolga abi.
Bir çevir bakayım ya.
Tolga abi çevirsene.
Kanka var mı? Var var mı? Eksice var.
De ev kirasından düş, ev kirasından düş de ev kirasından.
Ev kirasından öder misin? Borç al borç.
Ev kirası.
Abi bir çevirsene, ciddi konuşalım ya.
Bir çevir.
Çevir.
Çevir. Abi orada piyasa...
Usta adama verir misin bir altı yüz T L ya? Sana zahmet. altı yüz T L verir misin adama diyorum sana zahmet.
Verim, sıkıntı yok.
Ev birader bozar mı? Ev sahibisin ya.
Yani ev kendinin istediğini yapabilir ya.
Mutfakta falan. Bozar mı seni?
İstediğini yapabilir ya.
Tamam. Ver abi Tolga abi.
Yok, problem yok.
Tolga abi şimdi ciddi bak, ciddi söylüyorum bu arada. Bir tane eskort ara abi. Adam ödeyecek. Ara abi bir tane eskort. Adam ödeyeceğim dedi.
Can emin misin altı yüz
Nerede bu?
Tabii tabii.
lira baba? Bu ne bu poşet?
Tabii. altı yüz T L yedi yüz T L falan ya. Bir posta dışarıda.
Antalya'da.
Tabii tabii.
Antalya bulamam altı yüz T L. Nerede bu? Adana değil bura kanka. Antalya bura.
Antalya'da.
<laughs> Kanka niye sinirlisin?
Gitmiş, düştü.
Niye sinirlisin kanka?
Can düştü, düştü gitmiş. Can düştü, düştü. Sen var ya sen.
<laughs> Patlattın kendini.
Kaç para peki?
Kendi kendine sıktın yine ayağını.
Eyvah.
Gerçi bu, e, bu arada e, arkadaşlar Mıncır herhalde bu konuyla ilgili bilmiyorum.
Kendi kendini düşürdü.
E, ifşaları ifşalar var. E, inanmıyorum ben ama
Arkadaşlar bir ciddi P K da atalım ya bu arada. Harbiden.
Mıncır var mı böyle bir şey? E, bir açıklama yapar mısın senden bir açıklama yapar.
Ne konuda abi?
Bu ifşalarla ilgili açık ya.
Benim öyle şeylerle işim yok abi. Ben namuslu biriyim.
Mıncır zaten Dogi giriyordu birine. Ben dün gördüm. O şey dizini paylaştığı fotoğrafını mı diyorsun?
He.
Dizide evet Dogi ama söylemiyor adam. Gizli saklı kalsın. Niye biliyor musunuz? Ailesi izliyor abi.
Abi öyle şeyler yapmıyorum. Yoksa çıkayım ya ben gerçekten ağır oluyor.
Yok yok Mıncırım ondan dolayı demedim. Hani yapabilirsin, bizim haberimiz yok. Sıkıntı yok kardeşim.
Ama ağır geliyor gerçekten. Burada da habire yazıyorlar. Kötü kötü. Rahatsız oluyorum.
Ne yazıyorlar? Ne yazıyorlar?
otuz bir, üç bir üç bir C ifşan çıktı işte patladın. Ailen görecek. Bir sürü şey yazıyorlar yani. Gerçekten.
Ya Tolga abi sana bu konuda deneyimlerini anlattı mı senin yanına geldiği zaman? Nasıl olması gerektiğini. Tolga abi anlattın mı?
Oluk oluk. Oluk oluk zaten.
E, dün zaten
<laughs> Oluk oluk.
To
P K'da söyledim kendisine. Bak herkes
Mıncır oluk kelime. <laughs> Mıncır oluk kelimesini biliyor musun kardeşim?
Yok abi bilmiyorum.
Ciddi soruyorum ya, oluk oluk oluk. Bol bol anlamında.
Bilmiyorum gerçekten.
Eyvallah.
Aradın mı abi?
Şey kanka e, numara vereceğim mi?
Bana ne kardeşim?
Tolga abi sizin evleriniz yakın mı?
Çekiyorsa çekiyor ya. Birader bak bana bu saatten sonra biri çekiyorsa bana bahsetmeyin. Tamam mı? Mıncır da çekiyorsa çeksin kardeşim.
Yapmıyorum abi böyle şeyler. Yok değil.
Zaten Tolga abi de görmüş tuvalet aynasını attırmış. Neyse konuşmayalım bu kadar.
Abi yapmayın gerçekten. Yok vallahi rahat.
Evet kırk dört kişi gül abi.
Ya gerçekten rahatsız oluyorum.
Evet kırk dört kişi gül abi.
Beyler kırk dört.
Furkan. E, tamam her şeyi anladık da her şey kolay konuda ben sana biliyorum da. Tuvalet aynasına niye attırdın kanka?
Abi böyle olursa çıkacağım gerçekten. Rahatsız oluyorum ama.
Mıncır kardeşim ben demiyorum bunu sakın. Tolga abi diyor. O geldi ya senin evine. <laughs> Ne olacak kardeşim aynaya alırım yani ne var?
Abi ağır geliyor gerçekten yani. O yüzden ciddiyim yani böyle bir şey yapmam bak.
Tamam kardeşim sıkıntı yok.
Sen biliyorsun.
Seçim bu arada şey arkadaşlar bayağı heyecanlı geçiyor. Seçim.
Evet Can, Amerika'dasın, bir e, alabilir miyiz?
Abi Trump gelirse Türkiye bileti büyük ihtimal gözüktü ya.
Nevin hoş geldin.
Türkiye biletini alacağım.
Bir daha söyle, Türk Trump gelse ne olacak? Bir daha söyle.
Türkiye'den dönüyoruz.
Öyle mi Trump? İyi mi kötü mü Trump'ın gelmesi? Kötü.
Kötü işte diyorum ya.
Hmm.
Bilet keseceğim kanka yani haftaya falan keserim ya. Tolga abi kalacak yer var mı orada şaka maka harbi ciddiyle?
Var kanka var gel bekle.
Bakayım bir kanka çevreye. Gidik ya.
Kanka uzay meteor falan gösterme kurban olayım.
Kanka nerede yatacağım ben?
Kanka sen e, sen şuraya.
Ora ne kanka karanlık odası mı orada ne?
<laughs> Yok kanka yok. Şurada, şurada yatarsın işte ya.
E sen nerede yatıyorsun kanka?
Kanka ben de burada yatarım ya. Şurada.
O ne kanka?
Burada yatacağım işte.
He, sığar mısın orada? Çek yat yani şu şey olur değil mi? Açılıyor.
He, ya tek yön yatıyorsun ondan.
<clears throat> Anladım anladım.
Tolga abi sana bir şey söyleyeceğim. Ee, ama dürüst ol, olur mu?
Mıncır kendini kabullenemiyor. Ya biraz evet Mıncır kardeşim bak bizi suçlama. Bir dakika dur dur ben şimdi açık ağır bir şey konuşacağım.
Bir açıklama yap buyur.
Bir şeylere sinirlenmek zorunda değilsin kardeşim tamam mı? Biz sana burada bir şey ima etmiyoruz. Biz yazılanları bize söylenenleri sana söylüyoruz. Ya burada kaç yaşında adamlarız kardeşim yüklenme yani.
Evet, evet.
otuz birde çekebilirsin birader utanılacak bir şey yok yani. Ne bu abi sabahtan beri otuz bir tribine girdiniz.
Ya genç
Çekebilirsin kardeşim. Çek. Bol bol çek. Ne olacak otuz bir çeksen ya?
Estağfurullah.
Tolga abi çekmedin mi?
çektim ben iki gün önce çektim.
Güven sen
Erkek adam tabii ki. Çekilir.
defalarca yaptık. otuz bir ayıp değildir kardeşim. Çık şu algıdan.
Çekebilirsin otuz bir. Utanma.
Rahatlıkla çekebilirsin Mıncır. Utanma.
Utanılacak bir şey yok. Günah değil.
Yo, utanacak bir şey yok biliyorum abi, utanmıyorum.
Abdestini al çek.
Ee, ama ben namaz kılıyorum, o işlere girmiyorum.
Tamam abdestini alırsın kardeşim yine.
Yok abi kalsın, gerek yok. Hiç gerek yok.
Peki böyle çok iste ama gülüyor. İsterikli olduğun birileri var mı hayatında, komşularında, sağda solda böyle çok beğendiğin?
Yok abi kimsem yok burada işte, ailem var öyle.
Tolga abi senden bir şey isteyeceğim ya bugün.
Yakın.
Evet.
Abi arkadaki adamla dönüşüm.
Estağfurullah.
Ben patlattım ben de ya.
Kapat müziği ya.
Kahretsin.
Gerçekten
<laughs> Gözümden yaş geldi.
değil.
Mıncır neye gidiyor şu an, ben onu anlamadım.
Yo abi.
<laughs>
Ben daha yani. Geri, geride bir tane Allah.
Mıncır neye güldüğün hoşuna gitti?
Yo abi size güldüm ya konuşmalara.
Ya kardeşim yapma, kaç yaşında adam bunlar ya.
Yok.
Düşündün mü bile harbiden öyle düşündün mü ya?
Yo bir şey yo öyle düşünmedim, gerçekten düşünmedim.
Abi bu ay kirayı bedavaya getir işte ya.
Yalnız Tol...
Abi. <laughs> Kira ödeme bu ay.
Ay, hiçbir şey yok ya, tövbe.
Evet arkadaşlar, e, P K'mızın sonuna geldik. Var mı bir isteğiniz benden?
Evet arkadaşlar hep soruyorsunuz. Bundan sonra Can saat on bir otuz ya da maksimum on ikide.
Yo yo bir kesin değil abi. Ne bundan sonra güven.
Hayır, şu kilise muhabbetinden dolayı.
Bakacağız kanka, bugün bir müsaittik, yayın açtık. Belki yarın işim olacak. Belki yarın bir şey olacak abi.
Tamam, tamam ama işinden kiliseyi muhabbetinden, o cezadan dolayı.
Abi kilise muhabbetleri var.
Tamam ama açıyoruz yani sonuçta.
Park temizliyorum abi. Kilise parkı temizlemek ne ya? Bir versene müziği abi, çok sinirlendim ya.
Evet abi böyle bir şey olabilir mi ya lütfen?
Ben kardeşim koyu Müslüman bir adamım. İnanıyorum, bir inancım var. O da Müslümanlık. Benim gibi adamın kilisede işi olamaz kardeşim. Tamam cezadır yaparız eyvallah. Bari part time ver lan. Tüm gün alıyorsun, esir alıyorsun bize. Ben nerede namaz kılacağım? Cuma'ya nasıl gideceğim patrona? Neyse tamam kapat ya.
Evet. Mıncır ekle beni.
Sen ne?
Yok yok mıncıra dedim. E o zaman arkadaşlar Can geliyor bu kilise muhabbetten dolayı açamıyor onu da söyleyeyim ama açıyor, sorun yok.
Evet evet evet. Biraz daha bir sıkıntılı süreçler olabilir. Tolga abi var mı isteğin?
Evet.
Saat kaç bu arada Türkiye'de ya?
Saat şu an tam ikiye on var.
<sighs> Abi yatın ya bu saatte ne kadar izliyorlar ya. Neyse var mı isteğiniz beyler? Hadi Allah'a emanet güven. Kapatırız abi zaten. Tolga abi sen de kapat, duşa gir abi.
Tamam hadi abi.
Hadi böyle.
Evet.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü yayının sonuna geldik. E, Yarın inşallah bir daha yayın açma ümidiyle bu yayını kapatıyorum şu an. Üzgünüm.
Üzgünüm. Çünkü kilise görevim daha bitmedi. Düzenli yayınlara başlayamadık. Düzenli yayınlara başlayamadık. İnşallah kardeşim. Zamanı gelince tekrardan yapacağız ya. Kendinize iyi bakın beyler. Seviyorum sizi. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bir dışarı çıkalım kardeşimizle.